Evet, işte şu anda gördüğünüz gibi böyle büyük bir ağırlık bu One O One'ın ortasında bulunan yaklaşık 660 ton ağırlığında bir küre. Değerli izleyenler, bu One O One'ın tepesinde, en yüksek katında, orta tarafında binanın dengesini sağlayan yuvarlak, büyük, iri cüsseli bir şey ve bunun ağırlığı 660 ton şu anda değerli izleyenler. Bu ağırlığın sayesinde bu binanın dengesi sağlanmış oluyor ve gördüğünüz gibi burada halatlarla birlikte bu şekilde şöyle hafifçe siz değerli izleyenlerimizi bakıyorsunuz. Ve bu halatlar böyle. Şimdi burada da gördüğünüz gibi belirtiyor. Diyor ki ben diyor 2004 senesinde şey yaptım diyor. Dünyaya geldim diyor. Burada da herkese merhaba diyor. Burada bu şeyin damper'ın şeysi açıklamanı burada belirtiyor. Hemen şöyle yapalım. Bu orada gördüğümüz büyük devasa ağırlığın ismi Damper Baby. Ondan sonra 2004 senesinde bitmiş veyahut da dünyaya gelmiş. Burada açıklamaları var. 660 tonmuş.
等于132次大小。
Evet.
然后他跟我星座。
怎么那么好笑？